Eray,
Hı.
sen kasaya para koymadın mı?
Nasıl koymadım mı? Koyduğum orada.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yo.
Para mara yok kasada.
Aa. Harbiden de yok. Ben Altay'a bıraktığımda vardı, burada vardı.
Ya sen Altay'ı bırakalı 2 saat olmadı mı ya? Bakmıyor musun kasaya arkadan? Belki müşterinin biri aldı gitti.
Emel çok ayıp.
Allah Allah!
Emel'cim biraz sakin olur musun lütfen?
Ay çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım.
Emel'cim sessiz bak, sesimize biraz hakim olalım. Müşteriler var, ayıp bak, insanlar kalkıyor. Gerekiyorsa bakarım kamera kayıtlarına ben. Tamam mı? Çalındıysa kendi cebimden tamamlarım. Nedir yani?
Yalnız müşteriler rahatsız oluyor. Neyi paylaşamıyorsunuz?
Ha bir sen eksiktin akıl vermeye. Tipe bak ya. Ya ben kimseye güvenemeyecek miyim Eray? Kimseye sırtımı dönemeyecek miyim ben ya?
Canım, canım, bir tanem, canım sakin olur musun lütfen, tamam? Bak müşteriler rahatsız oluyor, ayıp oluyor ya. Bak ben seni anlıyorum. Şş, bana bak, ben seni anlıyorum tamam. Sinirlerim bozuk Naz'la alakalı ama iş bak sen...
Ya ne Naz'ı, ne Naz'ı, ne Naz'la ne alakası var? Saçmalıyorsun artık Eray ya.
Tamam Ahmet.
Saçmalıyorsun.
Ahmet sen bir al Emel'i, bir hava alın. Emel'cim bir sakinleş, konuşuruz hadi. Emel'cim hadi.
Emel, buyurun çıkalım.
Hadi abi hadi siz bir...
Ben ne yapayım?
İşe zarar veriyormuşum. Kimin işine zarar veriyorum?
Hadi güzelim tamam konuşuruz. Ya gerçekten kusura bakmayın. Bir yanlış anlaşılma olmuş da siz devam edin, sıkıntı yok. Kusura bakmayın, rahatınız bozulmadı değil mi?
Gelme peşimden, yoldurtma bıyıklarını bana.
Ha, yolun gerekirse Emel Hanım.
Bana anlayış gösterme. Vallahi bütün sinirimi senden çıkartırım. Şimdi Eray'la da dedikodumu yaparsınız Emel delirdi yine diye.
Allah. Yok estağfurullah, niye öyle yapalım Emel Hanım? Yani Emel Hanımcığım şimdi üstüme vazife değil ama siz bence biraz fazla takıyorsunuz kafaya. Yani Naz'ı bu kadar düşünmeyin. Soner Bey onu koruyacaktır.
Evet doğru söylüyorsun. Senin üstüne vazife falan değil. Zaten ne üstüne vazife onu da bilmiyorum ki. Bu Eray getirdi başımıza attı seni, ondan tahammül ediyoruz. Sevimsiz. Sen dün gece 2'de niye restorandaydın?
Öylesine. Yani ben bazen kapandıktan sonra gelip böyle sağa sola bakıyorum 2-3 kere gecede.
Sebep?
Yani kontrol amaçlı. Hani sağda solda bir şey unutulmuş oluyor. Kapı pencere açık kalmış oluyor. Ona bakıyorum. Bazen de sizi bekliyorum işte kapatana kadar. Öyle yani.
Anlamadım yani sen 3 yıldır bunu mu yapıyorsun? Eray mı söyledi böyle yapmanı?
Yo.
Ben gece geç çıkıyorum, seni hiç görmüyorum ama.
Yok o zaman otoparkta ya da sahilde bekliyorum.
Niye içeride beklemiyorsun?
Rahatsız olmayın diye. Yani siz zaten genelde hesap kitap için geliyorsunuz. Öyle olduğunda da şu ilk masada oturuyorsunuz. Böyle gününüz iyi geçtiyse bir kokteyl yapıyorsunuz kendinize. Ha kötüyse de kahve. Bazen böyle şarkılar söylüyorsunuz bağıra bağıra. Bazen de küfür ediyorsunuz sağa sola. Ben kokteyli gördüğüm zaman ha diyorum iyi. Yani günü güzel geçmiş ama kahveyi görünce de üzülüyorum. Keşke diyorum olmasaydı. Yani siz aslında mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Yani herkes hep, bütün herkes tabii hak ediyor. Siz galiba daha iyi gibisiniz. Ben en iyisi şey yapayım. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet?
Bıyık.
Buyurun.
Hadi beni eve bırak.
Tabii.